Merhaba arkadaşlar, Binomo'da iTrade yarışması var şu anda. Gerçek bakiye ile yapılan bir yarışma. Bunu size anlatmak istedim. on altı yirmi dokuz Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek ve toplamda altı tane iPhone on üç ödülü dağıtılacak arkadaşlar. Bugün ayın on yedisi, bir gün geçti ben bunu tanıtırken ama ayın on altısında bunu post olarak paylaşmıştım zaten. Kuralları çok basit. Gerçek hesabınızda her gün minimum doksan T L tutarında yirmi tane işlem yapmanız gerekiyor. Her gün bu kuralı tamamladığınızda bir tane bilet sahibi olabiliyorsunuz arkadaşlar ve toplamda yedi tane bilet sahibi olabiliyorsunuz. Etkinlik iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Daha fazla bilgi butonuna tıklarsanız zaten sayfada size bunu anlatacaktır. Birinci aşama on altı yirmi iki Haziran tarihleri arasında tamamlanacak ve sonuçlarsa yirmi üç Haziran'da belirlenecek arkadaşlar. Kazanan ilk iki kişiye iPhone on üç ödülü verilecek. Bu etkinlik yedi gün sürüyor arkadaşlar. İkinci aşama da yine yedi gün sürecek. yirmi üç yirmi dokuz Haziran tarihleri arasında tamamlanacak. Sonuçlarsa bir Temmuz'da belirlenecek arkadaşlar. Bu sefer kazanan ilk dört kişiye iPhone on üç ödülü verilecek. Her gün günlük şartları tamamladığınızda bir bilet sahibi olabiliyorsunuz. Toplamda yedi bilet sahibi olabiliyorsunuz arkadaşlar maksimum olarak. Kurallar tamamen rastgele çekiliyor. Yani bilet sayınız ne kadar fazlaysa kazanma şansınız o kadar yüksek olacak arkadaşlar. Katılmak isteyenler videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp Binomo'ya kayıt olabilirler. Etkinlik gerçek bakiye ile olduğu için lütfen işlemlerinize dikkat edin arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.